Ahmet. Keçi inemiyor. Keçi inemiyor buradan, hadi indir keçiyi. Hop hop hop. Aha. Keçiyi alalım hadi. Arka merdivene. Sen git artık. Hadi. Keçi nereye gitsin şimdi? Keçi nereye gitsin? Hangi arabaya binecek keçi?
Kepçe.
Kepçe alsın hadi onu. Hadi getir kepçeyi de alsın Ahmet. Bip bip diyeceksin ya geri geri gelirken.
Dört, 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 dört.
Bu mu alsın? Ama bunu atlayamıyor. Keçi atlayamıyor. Me. Hadi kepçe onu oraya atsın. Kepçe gelsin. Hı.
Come on.
Ahmet. Kepçe neden gelmiyor bunu almaya ya? Hmm. Hı, tamam. Hadi kepçe geliyor yanına. Geldi. Sen ne yapıyorsun peki? Ne yapıyorsun?
Come.
Kamyonun vidası mı çıkmış? Hangi kamyonunu?
Onu.
E, tak hadi.
Come on, come on.
Kamyonun. Hadi takalım vidasına. Bu da kamyonun o zaman. Bunları neyle takacağız? Hani tornavida? Takılmıyor ki. Gel tornavidayı bulalım. Al çekicinin yanına sen de git bakalım. Sen de git çekicinin yanına. Bunu yapalım o zaman Ahmet. Onu yapamıyorsak. Hadi onun parçalarını bulalım buradan. Burada o kadar çok şey var ki. Yarım yarım.
Come on, come on.
Aa gördüm. Sandalyenin üstünde orada. Gördün mü bak orada. Hadi git al gel onu. İşte bak orada orada. Görmedin mi şurada? Traktörümüzü diyorum. Traktörümüz nerede? Ha?
Evet, getir onu oradan al. Nasıl alacaksın onu oradan? Ha, oradan, evet. Evet, aldın mı?
Adım.
Gel. Hadi gel takalım onu buna. Hı. Buraya biz vida taktık böyle. Sonra bunu. Ahmet, bunu tamir ettim ben. İşte bunu tamir ettim. Birinci arabamız tamir oldu işte. Oo. Hadi arabalarımızı tamir ettiklerimizi buraya koyalım. Sen de geç böyle. Sen de keçiyi kurtardın. Sen de keçiyi kurtardın. Bunlar iyi arabalar, değil mi Ahmet?
Hı?
Peki bunu tamir edemedik. Elindekini. Çünkü tornavida yok. Vidasını mı buldun? Bakayım. Elinle mi takacaksın yoksa? Elinle mi takacaksın? Eliyle takacakmış. Eliyle takacakmış. Oo. Bu ne Ahmet? Bu da bir kamyon. Al. Bu çok hızlı gidiyor bu kamyon. Ben sana atayım, sen de bana at hadi bir tane. Atıyorum. Ew. At. Oo, yakından çekiyorum kamyonu. Oo, oo. Sen bu kamyonu nereden aldın Ahmet?
Tut.
Çok. Nereden aldın? Çok. Çoktan aldık biz onu. Çok. Bakalım başka ne varmış. Hızlı giden. Seni de şöyle koyuyoruz. Hadi bakayım, geç oraya. Gitti.
Anne, anne.
Aha, hızlı araba gönderme. Bir tane daha hızlı araba göndereceğiz bununla.
Tut.
Bunun arabası nerede peki? Buradan bulacağız. Burada çok araba varmış. Şunu gönderelim. Bakalım bu gidecek mi hızlı? Başka? Bunu gönderelim, bir deneyelim. Şimdi şunları bir gönderelim bunları, tamam mı? Hot Wheels'i. Bakalım hangisi hızlı gidecek. Bakalım başka ne varmış bu çok. Bu olmaz. Ben göremiyorum. Siz görüyor musunuz ya küçük araba? Şurada mı? Başka Nerede ya? Birkaç tane daha buldum. Bunları da koyalım. Bakalım bunların hangisini gönderecek Ahmet? Asıl istediğimi bulamadım aslında. Bakayım şöyle. Hmm, tarıyorum. Bak, aa, göremedim. Göremiyorum. Buradaymış ya.
No, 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 no.
Şimdi bunları deneyeceğiz. Bakalım hangisi hızlı gidecek Ahmet. Şimdi ver bakalım bir tanesini buraya. Bir tanesini koy içine. Şunu koy. Çöpçüyü koy.
Bunu.
İyi koy hadi onu. Nasıl bildi bak. Bak nasıl bildi bak. Koy buraya. Koydun mu? Şimdi senin yanına kadar gelecek mi bakalım? Geliyor. Atıyorum. Tutacaksın mı? Aha.
Çektim.
Bu çok güzel gitti. Şu küçüğü koyalım mı? Bu küçüğü koyalım mı? Bu gider mi acaba? Bana pek gider gibi gelmedi ama. Bu bence zıplayacak. Oo! Çok güzel gitti. Şu kamyonu koy. Şunu koy. Şunu koy. E bir dene canım. Bir deneyelim hadi. O zaman şunu koyalım. Gel bakalım. Tutacak mısın? Ah. Güzel gitmedi Ahmet, beğenmedim. Ben bu çöpçüyü deneyeceğim. Bu çöpçüyü deneyeceğim. Çöpçü geliyor. Hazır mısın?
Adı.
Hadi. Tuttu. Aa, onu da pek beğenmedik.
B.
Koy bakalım. Bir tanesini koy.
B. B. B.
Bir, bir. Kaç tane var onu sayıyor. Say bakayım.
M. M.
Bir,
B.
iki.
Come on, come on.
İyi tamam, kamyoneyi koy. Hadi koy. Saymadın ama neyse hadi koydun. Geliyor. Geliyor. Aa, ay. <laughs> Çok kötü gitti Ahmet. Kötü. Hık. Sen hıçkırık mı oldun?
B. B. E.
Üç. Kaç tane kamyonumuz var? Üç tane mi? Onu da arabaların yanına koy. O kamyonu da arabalarının yanına koy.
Hadi hadi.
Tamam bakayım ben burada ne varmış. Hadi sen bay bay yap bir tane.
Bye bye.